Merhaba arkadaşlar, bugün Ibirapuera Parkı'na geldik. Burası São Paulo'nun en büyük parkı. Brezilya Türkler hakkında ne biliyorlar? Brezilyalar Türkleri tanıyorlar mı? Onu soracağız. Birçok Brezilya Türkleri Arap zannediyor ya da Lübnanlı zannediyor. Çünkü niye? Savaştan önce buraya Osmanlı pasaportuyla gelmişler. Ondan dolayı Lübnanlı zannediyorlar Türkleri. Hadi gelin Brezilya Türkleri tanıyorlar mı? Ne biliyorlar? Onu soralım. Hadi başlayalım. Oi, boa tarde. É, então, a gente está gravando vídeo. A gente da Turquia.
Hum,
Você conhece Turquia?
Conheço.
Ah, de onde você conhece?
As pessoas falam da Turquia, né?
Ah, você assistiu alguma novela?
Não, eu só estudei um pouco de geografia.
Ah, geogra...
<laughs> Geografia?
então geografia você deve saber Turquia.
Geografia.
Ca- Conhece Capadócia?
Ah, sim, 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 aí sim.
É, mais cidade da Turquia, İstanbul.
Hum, a Istambul conheço.
Ah, sim.
E é sobre o que o vídeo de vocês?
<laughs> É sobre perguntar a- para as pessoas que se conhece Turquia, o que conhece da Turquia.
Vocês dois são da Turquia?
Sim.
Sim, somos da Turquia.
Ah, que legal.
Eu moro aqui dez anos.
<laughs>
Meu amigo viajante, mochileiro.
Sim. Agora estou aqui cinco meses.
Ah, e tá gostando?
Claro, eu gosto. Eu amo o Brasil.
<laughs> Tá certo.
<laughs>
Então, muito obrigado, tá?
De nada, eu espero que vocês consigam coletar mais material.
Sim, obrigado.
Obrigado.
Tchau, tchau, meninos.
Tchau.
Meninas mı dedi? Kızlar demek değil mi Meninas?
Yok, meninas dedi.
Ha, Meninas.
Meninas. Aynen. Meninas, kızlar, meninos erkekler.
Meninas anladım ben de diyorum ne alaka?
Bak, ama bak bu coğrafi, coğrafi yani ce Türkçe'de coğra heh, coğrafyayı aynen co- coğrafi konumunu biliyor, İstanbul'u biliyor, Kapadokya'yı biliyor.
De, e, coğrafya, coğrafya. Yani coğrafi konumunu biliyor Türkiye'nin.
Yani coğrafyayı bilen Türkiye'yi bilir tabii her türlü.
Ya bir de hani Avrupa ile Asya birbirine bağlayan ülke. İstanbul çok meşhur mesela. İstanbul Boğazı vesaire.
Aynen. Şimdi Ibirapuera Parkı'nın şöyle köprüsü var, çok güzel. Bakın inanılmaz bir manzara. Oi, boa tarde.
I don't speak.
No?
Where are you from?
Don't speak. We're from Russia.
You are from Russia?
Russia?
Yes, yes.
So what you doing here?
Uh, just for vacation.
Just for vacation? We are from Turkey. Not from Brazil.
Turkey? Yeah.
<laughs>
Turkey.
Yes.
<laughs>
It's uh, close to Russia.
So we have YouTube channel and he make a video about Turkey.
Yes. You're blogger?
We ask people, what do you think about Turkey? Do you have any idea about Turkey?
I like Turkey. I was in Istanbul, Antalya. It's good.
Oh, you've been Istanbul and Antalya.
Oh.
Yes, yes.
So which one you like more?
I think Istanbul because it's more historical.
It's more historical.
Yes, and uh, it's interesting to see.
It's a big city, right?
Yeah, yes. But Antalya is different kind, different of uh, vacation. Like if you want to go to the beach, uh, you can go to s- to the Antalya if you want to see the historical places.
Mm-hmm. Yeah, it's good for holiday. It's good for vacation. So what do you think about Turkish people?
Yes, yes. Uh, very nice. I, I like the Turkish language because uh, yes, he just like a uh, не знаешь, какие слова, короче.
Language? I think it's similar with Russia.
Uh, no, it's uh, it's kind of different, but it's like an emotional language.
Not? <laughs>
Like, wow, I don't know.
<laughs> We speak so fast, right?
Yes, yes.
Yeah.
Also, I like the movie uh, как Вел- Великолепный век, Great, Great. Um, I forgot how his name.
<laughs> That's a movie from Turkey.
Um, uh, yes, yes. It's about the um, Sultan Suleiman.
Aa, sim.
Sultan Süleyman, aa, aa, Muhteşem Yüzyıl.
Yes, yes,
<laughs> We call
Muhteşem Yüzyıl.
yes, yes, yes.
in Turkey.
Sim.
So what was your name?
Anastasia.
Anastasia. Okay, my name is Furkan.
Mm-hmm.
Nice to
My name,
Nice to meet you.
meet you.
Nice to meet Nice to meet you.
my name is Eren. Nice to meet you.
Okay, thank you so much.
Thank
What's
Thank you so
you.
your name also?
much. Anna.
Anna. Okay.
<laughs> Thank you very much.
Nice to meet you. Thank you so much.
Thank you.
<laughs> İngilizce konuşunca kızlar ben devreye girdim hemen.
Ay. Aynen, ben bilmiyorum İngilizce ama inanamadım ya, Rusyalı.
<laughs> Evet, Rus. Bir de şey, savaş dönemi olunca şaşırdım böyle ben.
Aynen.
Rus'um dedi, kız da çekindi biliyor musun?
Aynen.
Savaş hakkında bir şey soracağız sandı galiba.
Aynen. Aynen. İlk başta şöyle bir plan yaptı.
İstemedi. Sonra ben, biz biz Türk'üz dedim ben.
Aynen. İyi ki girdim devreye.
Aynen.
<laughs> Aynen.
Biz Türk'üz dedim ben hemen böyle konuşmaya devam ettim.
Hemen sıca- Aynen. Biz Türk'üz deyince hemen sıcakkanlı oldular. Hemen konuşmak istediler. Şaşırdı zaten, gördünüz siz de.
Aynen, şaşırdı Türk'üm deyince.
Olá, boa tarde.
Boa tarde.
É, a gente está fazendo perguntas se vocês conhecem Turquia. Para os brasileiros, brasileiras. Conhece, não?
Não, não conheço.
Tu- nunca ouviu falar Turquia?
Já ouvimos falar, mas conhecer a
Já ouviu falar, mas não conheço.
Ah, não.
cultura.
Ah, novela.
É, mas assim, eu acho que pela geografia mesmo.
No.
Ah, geografia.
Coğrafya.
É. Tá, muito obrigado, tá?
Tá bom? Nada, imagina.
Okay. Boa tarde.
Hadi.
Boa tarde.
Çok bir şey bilmiyorlar galiba bunlar da.
Aynen. Bunlar da coğrafyadan biliyorlar.
Şey, coğrafya.
Daha çok Türk, aynen, coğrafyadan biliyorlar Türkiye'yi. Bir de dedikleri gibi dizilerden biliyorlar. Burada Türk dizileri arkadaşlar, Band diye bir kanal var. Orada Türk dizileri her yıl bir kez oynar. Mesela Muhteşem Yüzyıl, Yüzyıl oynadı.
Bak kız da Muhteşem Yüzyıl söyledi az önce dedim ya ben.
Aynen, Bin bir, Bin bir Gece vardı Türkiye'de. Bin bir Gece oynadı burada. Sonra Fatma Gül'ün Suçu Ne oynadı burada. Yani bayağı Brezilyalılar biliyor Türk dizilerini. Onlar işte coğra- coğrafyadan dolayı biliyor, bir de dizilerden biliyoruz dedi. Hadi devam edelim. İleride birkaç kişi var, onlara soralım gelin Türkleri tanıyorlar mı diye. Bakalım tanıyacaklar mı Türkiye'yi, yoksa bizi yine Arap mı zannedecekler? Oi, boa tarde. <laughs> A gente é da Turquia e a gente tá gravando tipo reportagem. Se vocês conhecem Turquia.
Não.
Não conhece Turquia?
Só de Salve Jorge.
Não, Salve Jorge?
<laughs>
Novela? Ah, essa novela foi muito impactante aqui, né? Porque todo mundo assistiu.
Sim.
Só você conhece Turquia?
A gente só conhece da, da
Neyi?
Salve Jorge também.
novela.
Ah, Salve Jorge também. Ah, arkadaşlar şey, bir tane dizi vardı Salve Jorge, onu söylüyor, onu biliyorlarmış. Capadócia, nunca ouvi falar.
E uh, Capadócia é só por causa da trilha sonora da música. Jorge veio de lá da Capadócia.
Ah, ah, müzikten aynen, müzik de var Portekizce Capadócia diye.
<laughs>
Ah, então muito obrigado. Tchau.
Nada.
<laughs> Bakın tanımıyorlar arkadaşlar Türkiye'yi. Mesela beş kişi sadece diziden tanıyoruz dedi. Salve Jorge dizisi var burada. Ee, o bayağı büyük, yani bayağı kişi izlemiş onu.
Şimdi Türkiye'ye çekilmiş bir dizi var. Sadece o diziyi biliyorlar. Bir de Kapadokya'yı mı biliyorlar bunlar? Beş tane kız.
Aynen kanka. Yani Türkiye'de hiçbir şey bilmiyor Türkiye alakalı. O dizideki Kapadokya'yı niye biliyorlar? Çünkü o Kapadokya ile ilgili müzik yaptılar o dizide. Oradan biliyorlar.
<laughs> Bu arada kamera arkasına da ben geçtim.
Mesela bak,
Eren'i çekiyorum. Bakalım güzel video çıkartmaya çalışıyoruz.
şimdi bakalım başka bir çift bulalım böyle. Bir bu sefer çift bulacağız. Bakalım. Büyük ihtimalle onlar bilir ama beş tane kız. Beşinden hiçbiri bilmedi yani Türkiye'yi tanımadı.
Ya genelde Kapadokya'yı biliyorlar aslında ama bunlar müzikten biliyorlar işte.
Aynen Kapadokya'yı
Neresi olduğunu bilmiyorlar.
Aynen çoğu Kapadokya'yı biliyor. Neresi olduğunu tam bilmiyor işte. Hadi gelin şimdi başka bir grup bulalım. Başka insanları soralım. Çünkü daha yeni başlıyoruz. Artık bir iki saattir dolaşıyoruz. Şimdi bir tane çift geliyor böyle. iki kız arkadaşı. Olá, boa tarde. A gente está gravando vídeo, é no é da Turquia. Queria saber se vocês conhecem Turquia.
Sim.
De onde você ouviu falar da Turquia ou conhece de onde? Só queria...
Ah, eu já fui pra lá.
Qual lugar?
Eu fui lá pra Istambul.
İstanbul?
İstanbul.
Ah, viajou para viajar mesmo ou com
Aa.
É, pra viajar mesmo.
amigos? Ah, foi para só Istambul?
É que depois, tipo, da Turquia eu fiquei só em Istambul. Aí que depois eu fui pra Itália.
Ah. Ah,
Hala.
Daí da Turquia eu conheci Istambul só.
ah, você passeou no Istambul só. <laughs> Quantos dias?
É. Eu fiquei uns dez dias lá.
Ah, conhece algum, algum lugar histórico lá?
Foi legal, deu pra conhecer bastante.
Ou esqueci?
Conheci, conheci bastante. Eu fui bastante.
Türkleri sevmiş mi sorsana?
Ah, você gostou, gostou dos turcos?
<laughs> Fala Turco.
Sim,
Ah, você comeu döner, shawarma?
sim.
Você é muito bom, né?
É bom, muito bom.
É, você tem amigos de lá ou não? Só...
Não, não, só fui conhecer mesmo. Eu não, não conheço muito.
Ah, tá bom. Muito obrigado. E você, conhece?
<laughs> E, não gosta biliyor.
Nunca fui.
Ah, e nunca viu alguma novela turco?
<laughs>
Não?
Ah, não lembro.
Muito obrigado, tá?
De nada.
Tchau, tchau.
Obrigado.
Aa bak, kız gitmiş.
Türkiye'ye gitmiş.
Aynen. Aslında İtalya'ya gidecekmiş ama on gün İstanbul'a ulaşmış, gezmiş.
Aynen, on İstanbul. Bir de Antalya dedi.
Aynen. Şey, e, döner falan yemiş. Bayağı gezmiş.
Hmm, Türkleri sevdim dedi.
Aynen, Türkleri sevdim dedi. on gün İstanbul'da kalmış. Diğer yerlere de giderdi de bilmiyordu herhalde. Böyle Kapadokya'yı falan tam bilmiyordu. Ama hayret ettim ben de yani. Şu, şu an ilk kez, aynen, ilk kez Türkiye'ye gideni gördük.
Giden birisi denk geldi yani, güzel bir şey. Aynen.
Mesela videonun başında dedim bazıları Lübnanlı zannedebilir bizi dedim. Ama mesela bu videoda kimse bizi Lübnanlı falan zannetmedi. Sadece birkaç kişi tanımayan çıktı Türkiye'yi. Hatta Ruslarla karşılaştık. Türkiye'yi çok iyi bilirler Ruslar tabii. Birkaç tane kız dedi e, dizilerden tanıyoruz Türkiye'yi dedi. Yani dediğim gibi arkadaşlar Türkleri tanıyorlar ama bazıları Arap zannediyor, Lübnanlı zannediyor.
Bir kesim bilmiyorken bir kesim biliyor Türkiye'yi. Öyle söyleyelim.
Aynen, bir kesim biliyor, bir kesim bilmiyor. Yani mesela ben geçen sene taksici Uber'e binmiştim. Ee, biz arkadaşlarımla beraber Türkçe konuşuyorduk. Hemen bana dedi Lübnanlı mısın demişti. Yani arada bir öyle çıkan oluyor. O çok normal. Çünkü Brezilya dediğim gibi Lübnan'dan daha fazla Lübnanlı burada yaşıyor. Çünkü savaştan önce kaçıp buraya gelmişler. Şu an çoğu Lübnanlı çarşıda, yani çoğu São Paulo'da yaşıyor arkadaşlar.
Hı hı. Hı hı. Ya şöyle bu arada ben Meksika'dayken de aynı problemi yaşıyorum. Bütün Latin Amerika ülkelerinde var bu olay. Sadece burada değil.
Aynen.
Senin başına gelmiştir gezerken.
Aynen. Kolombiya'da da mesela Lübnanlı çok vardı. Yani çoğu yerde Güney Amerika, Latin Amerika komple sarmışlar Lübnanlılar.
Hı hı.
Çünkü bilmiyorum, çok sevmişler herhalde, <laughs> ondan dolayı burada yaşıyorlar.
Arjantinli bir arkadaşım bana şey sormuştu. Benim demişti Lübnanlı arkadaşlarım var, Suriyeli arkadaşlarım var ama onları Türko diye çağırıyoruz.
Aynen.
Nedeni demişti biz de bilmiyoruz.
Aynen, çünkü işte dediğim gibi onlar Osmanlı pasaportuyla gelmişler buraya çok eskiden Lübnanlılar. Suriyeliler de işte savaştan sonra kaçıp buralara geliyor. Burada da Suriyeli var ama o kadar çok değil. Daha çok Lübnanlı var.
Hmm.
Şimdi parkın çıkışına geldik. iki üç saattir dolaşıyoruz. Yani bugün park boştu. Sebebi ise bugün hafta içi arkadaşlar. Hafta içi bu park biraz boş oluyor. Ama genellikle hafta sonu aşırı full çekiyor. Aşırı full. Hafta sonuna gelip burada video çekeceğim. Daha çok sosyal böyle röportajlar, Türkler hakkında sorular sormaya geleceğim. Bu bizim ilk videomuz oldu kanalda. Türkler hakkında ne biliyorlar, Türkleri tanıyorlar mı diye. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yorum yapmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın. Bana çok destek olmuş olursunuz. Furkan'ın kanalı da var. Furkan'ın kanalını buraya bırakacağım. Yazı olarak hem de açıklama kısmında linkini bırakacağım.
Evet.
Onun kanalına abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.